Ha.
Şöyle bir dantel. Hemen şöyle koyuyorum. Üzerine mi oturacağım? Öner, emin misin?
Tabii lütfen lütfen. Ben oturuyorum.
Anneannen rahmetli kızmasın.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs>
Ben, ben oturuyorum, hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugün müzikli, bir o kadar keyifli, güldürü inanamam. Çok çok güzel bir oyundayım. Bir evlilik müzikali. Oyunumuz bu. Müzikli, güldürülü, bol kahkaha garantili. Yok yok. Bir yıl geçti. Dolu dolu geçti.
Bir buçuk yıl geçti.
Bir buçuk mu oldu hatta?
Bir buçuk yıl geçti.
İnanılmaz bir şey. Arkadaşlar bu oyun bir talep görüyor. Artık evlilik mevzu çok derin bir konu olduğu için mi bilemiyorum.
<laughs> Ya sırrı aslında e, ikili ilişkilerdeki bu e, bir yozlaşma meselesi ve e, bu e, kullanat durumu.
Sırrı ne bunun? Aha.
Ben bundan çok sıkılmıştım mesela, çok daralmıştım. E, yani çok çabuk bir şekilde bitiriliyor ilişkiler.
Tükeniyor.
Çok çabuk tükeniyor.
Çabuk çabuk tükeniyor. Doğru. Doğru.
Hemen e, mahkemede soluk alınıyor, şey oluyor. Hani mahkemeye gidiliyor falan. Yani nasıl olsa diyorlar yani.
Hele pandemide ne döküldüler bir arkadaş değil mi?
Evet, evet. O aynı evin içerisinde falan filan.
Çok çok.
Biraz e, bu birazcık yordu, biraz sıktı. Bir de insanların gerçekten böyle e, duygularını gerçekten yaşayabildiği bir dönemden geçmiyoruz galiba.
Kesinlikle. Aha, aha.
Bunu e, gerçek
Galiba. Neye bağlıyorsun bunu? Sen kaleme aldın bunu.
şuna bağlıyorum aslında.
Çevreyi mi gözlemledin, arkadaşlarını mı, yaşananları mı?
E, galiba o, o duyguyu ben galiba çok e, doğru mu diyeyim ya da e, başarılı bir şekilde mi diyeyim?
Hı.
Yani bir aktarımında galiba bir e, şeyim var galiba, naçizane söylüyorum.
Gözlemin var.
Gözlemim var herhalde hem kadın tarafından hem erkek tarafından.
Hem erkek tarafından gözlemin.
Böyle olunca da e, ilgi görmeye başladı ve kim haklı kim haksızı e, gerçekten sorgulattığı için ve seyirci de buradan öyle e, kendisi de sorgulayıp ayrıldığı için
Hı. Evet. Hı hı. Her gelen kendisinden bir şeyler bulacak çiftler belki, değil mi?
evet, özellikle özellikle şarkı, mesela şarkılarda şöyle
Öyle mi diyelim? Ha, şarkılar çok özgün ve güzel. Bu, bu, bunları da anlatalım lütfen.
özür. Şarkı sözlerini Faruk Üstün yazdı.
Hı hı.
Bakırköy Belediye Tiyatrosu oyuncusu. Ee, abim, sevgili abim besteledi.
Ya, Özer, sevgilerimizi gönderiyoruz buradan.
Özer Ateş. Ee, o besteledi. Hatta şarkı, en son şarkıda şöyle bir şeyle başlıyor yani. Herkesin başka hikayesi. Peri masalı bu en iyisi diye devam ediyor.
Hı.
Aslında herkesin başka hikayesi.
Hı hı. Evet.
Yani buradan ayrıldıktan sonra e, kimisi farklı şekilde e, ayrılıyor. Kimisi belki çok daha fazla e, sevmeyi ve o duyguyu daha fazla
Bence sen yüreklere dokunuyorsun. Bir şeyler değişiyor bu oyundan çıkınca.
biraz galiba.
Biraz da bu oyunun sırrı bu diye düşünüyorum ben. Gerçekten bir senedir inanılmaz ses getirdi.
Yani,
Ya evliliği ve çiftler, arkadaşlar tarafından büyük talep gördü. Sırrı ne, sırrı ne? Demek ki bir şeyler kapıyor insanlar senin oyunda.
yani biraz evet, e, Bülent Çolak yönetti bu arada.
Evet, sevgilerimizi gönderiyoruz. Biz galada bir araya gelmiştik. Bülent Çolak'la küçük bir söyleşi yapmıştık. O heyecan, onu da vereceğim ben size bugün. Görüntülerle de biraz sonra buluşturacağım.
Evet.
E, Bülent Çolak yönetti. E, sağ olsun çok eski arkadaşımdı. E, böyle bir şey yazdığımı söyledim. O da çok destek vereceğini söyledi.
Hı hı.
Birlikte bir yola çıktık. E, galiba onunla da çok böyle e, dokunduğumuz yerler çok böyle hoş yerler oldu herhalde.
Evet.
Çok böyle duy- yani dokunaklı yerler oldu.
Sıcaklığınızı koydunuz içine. Biraz dokunaklı oldu ve sevildi gerçekten de.
Galiba öyle oldu. Evet. Evet.
Turneler de var, değil mi önündeki dönemde?
Turneler var. Şimdi e, Ocak ayında e, Mardin'imiz var.
Aha. Çok iyi. Aa, bayağı uzağa gideceksiniz.
Diyarbakır, Adana, Diyarbakır, Adana, Mersin.
Harika. Ne güzel.
Sonra döneceğiz kısmetse.
Tabii Anadolu seyircisinin de görmesi lazım bu güzel oyun diye düşünüyorum.
Ya. Evet.
Çünkü ailelere, herkese, evlere hitap eden bir oyun. Çok sıcacık bir oyun.
Evet.
Değil mi? Herkesin yaşadığı bir şeyler var sahnede.
Evet.
Çok keyifli.
Bir saatlik bir performans aslında.
Aynen.
Ee, çok karakterin oynandığı, işte aslında bir karakterin başına geliyor ama çok e, çok da oyun döngüsü.
Çok karakter oynadı. Hı hı. Çoklu oyun döngüsü, şey kişi döngüsü, değil mi?
<laughs> Şarkılarla, aynen şarkılarla e, bir e, şovvari bir e, oyuna dönüştü.
Yaşananlar. Harika. Oyuna döndü. Keyifle seyrediliyor.
Keyif. Evet.
Ee, Öner, e, başka bir proje var mı?
Şimdi yazdığım yazdığım bir oyun daha var, var.
Başlayacağın bir onda tiyosunu alayım ben senden. Bir şey var değil mi? Heh, evet, onu da söyleyelim.
Ama o da sezona bilmiyorum yetişir mi?
Sezona yetişmeyecek mi? Belki baharda. Baharda. O da müzikli bir şey olacak değil mi?
O evet, o da müzikli.
Ya arkadaşlar ben e, Öner'in müzik yönünü bilmiyordum. Geçen sene öğrendim. E, sahnede inanılmaz performans. Bakın bu oyunda bunu şahit olacaksınız kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Ta e, ne zamanda iki bin on dört iki bin on beş Titanic e, e, şey, tiyatro değil mi?
iki bin on ikide başladı aslında ama iki bin on dörtte daha böyle bir
Orada başladın.
orada var. Yani şey yani o ekip benim çocukluk arkadaşımla kurduğumuz bir ekipti.
Bir ara verdin sonra bir. Hı hı. Titanic Orkestrası oyunu.
Titanic Orkestrası. Bayağı beş sezon oynadık onu. Beş buçuk.
Evet ya, yurt dışına gittiniz, festivallere katıldınız o oyunla.
Festivale katıldık.
Sen de çok başarılıydın o sihirbaz yönünle.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sahnede kıvraklığın hakikaten harikalar yarattı.
Ödülü aldık.
Güzel. Şu anda sen çok heyecanlısın ve ben lafa tutuyorum.
Yurt dışında falan.
Artık yeter demelisin sen bana. <laughs> Ödüller aldınız.
Saat geliyor galiba.
İnşallah çok çok ödüllerin olsun. Yeni projeyi heyecanla bekliyorum.
Kısmet.
İlk haberi bizden duyacak arkadaşlarımız tabii ki.
Bu oyun ne kadar seyirciyle buluşursa benim için o kadar e, en büyük ödül o yani.
Evet. Faydalı bu oyun ya.
Evet.
Herkes kendini buluyor veyahut da hatalarını görüyor, düzeltmeye gidiyor arkadaşlar. Sırrı bu da olabilir. Lütfen kaçırmayın bu müzikli, şahane müzikal oyunu diyeyim. Başarıların daim olsun sevgili Öner Ateş.
Çok teşekkür ederim.
Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Yeni projeniz başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Hoşçakalın. Görüntüler şimdi sizde.
Aşkı öldürür diyenlere sen kulak asma. Bazı kişileri süründürür. Çok düşünüp fazla kasma. Siz umarım. İstanbulluyum, tiyatrocuyum. seksen beş Mayıs'ın ılık bir bahar sabahı İstanbul'un Zeynep Kamil Hastanesi'nde dünyaya gelmişim. Zaten başka da hastane yok orada. Doğmasa mıydık yani? Çok mutlu bir yuvamız vardı. Ama olmadı. Ah, o da ne? Aa, oğlum niye söylemiyorsunuz güverteye biri geldi diye lan?
Son parça. Aranızda paylaşın. Tanışmam lazım. Allah! Kızın kafasına attım. Lan kızın kafasına nasıl attım simidi ben martıya atarken? Sektirdim galiba. Sektirdim mektirdim, ne biçim konuşuyorsun oğlum, heyecandan ya. Allah'tan o kadar kibar ve naif biriydi ki. Hanımefendiliğini hiç ama hiç bozmadı. İşte. Aman Allah'ım. O da ne? Vapurdaki kız. Vapurdaki kız erkekler tuvaletinde. Kız senin ne işin var burada? Diyemeden zaten garibim sıkışmış. Kadınlar tu- tuvaleti full artı full olduğu için erkekler tuvaletini kullanmış. Garibim sıkışmış, ne yapsın yani? <laughs> Merhaba. Siz de mi manda yoğurdu? <laughs> Salak salak konuşma, bir tane film var zaten, hadi film. <laughs> İyi seyirler. Ay. Peçete. Rica ederim. Size de iyi seyirler. Şşt. Affedersiniz pardon. Yok artık. Yerime oturmuş. Yerimde gözüküyorum ben. Buraları yakar yıkar. Ben de. Kızım ne ben de ben de şunun bir devamını getir de ben de bir rahatlayayım ben de yani. Aşkım, sevgilim, hayatımın adamı. Arkadaşlarım soruyor, bir şey diyemiyorum. Nedir bunun adı? Neyin adı? Bak tek gecelik ilişki arıyorsan yanlış yerdesin. Sö- Nasıl tek gecelik ilişki ya? Dört ay oldu ya başlayalı. <laughs> Yani lan şu arkadaşların da işi gücü yok. Milletin ilişkisiyle uğraşıp duruyorlar ya. Ki birinci madde, takarsın tek taş yüzüğü. Tamam peki anladık. Boynumuz kıldan ince. Biz oğlumuza bunu aldık. Biz kızımıza bunu aldık. Biz oğlumuz. Kayınpeder rahat durur mu? Yapıştırdı cevabı. Oğlumuza en klasından aldık donu. Sevgilim. Tam olarak istediğimi bulamıyorum bir tane. Bakalım aşkım, bakalım sevgilim ya. Daha bir sürü şehir var gezmedik, bakalım. Bana bak, dalga geçme benimle. Dalga geçme. Oyun salonu gururla sunar. Ha. Evet efendim. Şimdi de geline damadı piste davet ediyoruz, dansa davet ediyoruz. Geldiniz buraya. Hadi hop yandan durma çalkala. Yengem amcam hadi hoppala. Oynuyoruz şurada. Kuduruyoruz burada. Heh! Eğlenmek bu işin kolayı. Düğünden sonra geldi çattı balayı.
Bir evlilik müzikali, yönetmenimiz Bülent Çolak. Heyecanlar dorukta, bugün gala.
Evet.
Bu proje hakkında bize neler söylüyorsunuz? Evet, bir hayli heyecanlısınız.
Bir iki saatlik uykuyla duruyorum. Gala heyecanıyla galiba.
Evet, belli oluyor halinizde.
Hı. Tatlı bir yorgunluk var.
Bayılmazsınız inşallah.
Yani işte tipik acele bir şekilde son teknik provalarımızı aldık.
<laughs>
Size şahit oldunuz filan.
Evet, çok tatlıydı. Ben çok beğendim.
Ee, <laughs> işte canlı kanlı bir sanat.
Prova bile şahaneydi bence.
Ve birazdan seyirciler gelecekler bir beş on dakikaya. Burayı terk edeceğiz ve yeniden burası bir canlanacak.
Terk edeceğiz, evet. Evet.
Bambaşka bir şeye dönüşecek. Tiyatronun bir, bu mucizevi tarafını çok seviyorum. Büyülü bir tarafı var yani.
Çok. Ben de içine girdim ki sormayın.
Evet.
dokuz yıl bitiyor. Büyüsünün içindeyim, çıkamıyorum. <laughs> Hastalık gibi bir şey.
Yani evet.
Ben de çok seviyorum ya, bayılıyorum.
Sahne tozu hastalığı.
Evet, ben de mi aldım, ne yaptım burada anlayamadım ama. Harikasınız, daha da oyalamayayım.
Eyvallah.
Heyecanlar dorukta.
Teşekkür ederim. Yani işte bir evlilik müzikaline herkesi bekleriz.
Çok tatlı. Hı hı.
Çünkü e, evlenmek ya da evlenme fikri her daim hep e, etrafımızda gezinen bir şey durmadan.
Gündemde olan bir şey.
Yani çocukken de şahit oluyorsun.
Evet, evet. Hep içindeyiz, çevreden.
E, birilerinin çocuğu oluyorsun, anan baban oluyor, onlar evleniyorlar. Herkes, herkesin merkezinde olan bir hikaye.
Yüzyıllardır döngü, döngü, döngü.
İçine gir veya girme. Ama hep şahidi oluyorsun.
Gir veya girme.
O yüzden bir evlilik müzikali, e, tek kişilik bir oyun.
Şahit oluyoruz.
E, zaten röportajınızı yaptığınız Öner Ateş'le.
Evet, Öner'le yaptım.
Ve her erkeğin, her kadının gerçekten de kendinden bir şeyler bulabileceği bir hikaye ve e, hüzünlü ve çok komik.
Komik, hem evet.
Trajikomik bir hikaye. İçinde birçok enstrüman da çalıyor.
Evlilik gerçeği.
Evet, evet.
Hmm, evet, çok güzel.
Ve bakalım neler oluyor. Yani bir balayı gecesinde bir şeyler oluyor, değişiyor.
Oluyor. Bakalım neler oluyor.
Yani böyle fazla da bilgi vermeyeyim yani.
Vermeyelim. Teşekkür ediyorum.
Bekleriz herkesi.
Seyirciler girecek zaten. Daha da zamanınızı almayayım.
Teşekkürler.